Merhaba Çatlak Oyuncu takipçileri, ben Hasan. Bugün sizlerle Payday iki ile beraberiz. Ee, transport soyacağız bugün. Bakalım nasıl olacak. Hemen bizim elemanlar... Oo oğlum olaya gelmiş lan bizimkiler öyle. Nerede bu polisler acaba? Çık, ben şuradan çıkıp bunu alabiliyor muyum abi? Çıkamıyor muyum? Neyi soyacağız bunları? Aa, e, burada eleman var. Hemen. Abi sen böyle gel bakayım. Ne diyorsun lan? Bunu koyduk abi. Nerede bizim eleman? Aha. Lan. Şuna da gideyim abi ben. Artık hangisini açabilirsek bakacağız. Şurada bir tane Kamil görmüştüm ben. Kafadan en sonunda zor bela indirdik adamı. Umarım sıkıntı olmaz. Abi aşağıda da bir tane var mıydı ya? Heh, burada da var bir tane değil mi? Lan. Geri zekalı. Sanki arkama SWAT geldi gibi hissettim bir an. Bunlar ateş ediyor. Polisler gelmiş. Abi. Oha. Nereden vuruyor lan beni? Lan.
Fucking hell! The drill is stuck! We really need to fix this fucking bitch!
Nerede abi bunlar? Bizimkiler vurmuş şöyle. Topla topla mermileri. Mermileri topla. Mermileri topla. Abi buradan biz alırız bence ya bunları. Aha bozuldu. Beni kim vuruyor lan? Nereden vuruyor bu? Az daha ölecektim. Lan. Abi bu hala vuruyor beni bir yerden bu adam ya.
Smoke! Bloody smoke everywhere!
Abi hadi vuruyor beni, vuruyor beni.
Smoke up, baby!
Beni hala vuruyor bak.
This drill's fucking worthless.
Nerede abi? Şöyle geç abi, geç abi. Şöyle çök buradan, çök buradan. Tabancayla gidebildiğimiz kadar gitmemiz lazım. Mermi çok kıymetli abi. Lan adam geldi önüme. Vuruyor beni. Lan salak vur şunu. Abi bir yerde sniper mı var ya? Beni nereden vuruyor bu adam? Acayip tav oldum yalnız ha.
Nerede abi bu? Oha diyorum. Ohannes diyorum ya.
Damn it, the drill's fucking up.
Bozuldu, bozuldu. Bekle.
Now!
Koruyun abi bir. Koruyun bir saniye bir. O abi ne yaptınız ya? Çok zor da. Tamamdır abi. Nerede mermiler falan? Sen değiştir abi silahı bakayım. Git lan. Nereden tarıyor lan o bizi? Bak. Bak. Abi biz bur- bunu açacağız herhalde ya.
Hear that? The drill's jammed. We need to get it fixed. They're pulling back.
Abi burası çok karışık ya. Abi en uygunu bu. Biz bunu açacağız. Buradan alacağız alacaklarımızı. Kaçacağız yani, başka türlü olmaz. Başka türlü olmaz abi. Abi geliyorlar hızlı hızlı hızlı. Bu adamı da geliştirmem lazım. Vuramadım mı lan seni ben? Ulan adamı vuramadım. Rezilliğe bak ya.
Fucking hell. The drill's stuck.
Of, ağız daha ağzıma eee, şey yapıyordu adam yani, sıkıyordu. Abi durumlar bayağı bir kötü burada. Bizim elemanlar nerede acaba? Oo abi SWAT geldi. Abi şunu bir değiştirelim. Bu bayağı bir sıkıntılı bir durum. Beni nereden vuruyorsun abi sen ya? Mahvettin ya gücümücü.
You hear that noise? One of the drills must have jammed.
Güç kalmadı ya.
One of us has to fix it.
Lan. Gene mi smoke attınız ya? Bak. Bak lan. Açıldı açıldı açıldı, çok güzel. Abi çok güzel açıldı, ben dalıyorum direkt. Direkt daldım abi. Şansımızı abi toplamamız lazım. Bu salaklar beni koruyaydı bari ya.
The drill's jammed!
Arkadan kesin gelecek abi birazdan. Ulan mektup çıkma sakın. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Smoke with that thermal sight!
Vallahi var ya kesin dışarı abi karıştı ya. Aha boş. Abi hadi abi, hadi abi, yapabiliriz bunu. Yapabiliriz ya bunu.
thirty seconds, guys. Not even a block away.
Oğlum iki saatte açıyorsun ya bir kasayı ya.
Fucking the drill is stuck!
Lan biliyorum geldi de nereden geldi acaba?
We really need to fix this fucking bit!
Oha.
Motherfucking taser!
Oğlum nereden vuruyorsunuz lan?
Jimmy, come along now.
Yeah, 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 got it, got it.
Senin ağzına. Lan oğlum hadi lan. Hadi lan. Abi çok kötüyüz ya. Lan yukarıya açtı bu. Ne var abi yukarıda? Al abi, topla abi. Gene üst şeyi de açıyoruz. Tamam lan tamam, alacağız, kaçacağız. Toparlayabilirsek bir.
Somebody needs to fix it.
Ulan ya. O ne ya? Abi alamıyoruz bunu. Nereye gideceğiz?
They're retreating!
Hayır. Abi ben oradan kaçtım. Çok güzel kaçtım. Araba buradaymış. Hemen geldim. Attım abi. Lan mermi yok.
Sounds like the drill's stuck. We need to get it fixed.
Oğlum yandan vuruyor. Nerede vuruyor bu?
Got us a take.
Lan bir bitmediniz lan. Oğlum. Lan adam dibime gelmiş.
Back to offer.
Good, mate. They fuck you.
Adam beni vuruyor lan. Hadi lan kaldırın lan, adam vuruyor. Öleceğim. Abi. Anca buraya koyarız abi biz bundan hemen. Ben F'ye basıp almam lazım. Çok kötüyüz.
Taser!
Çok iyi abi.
Sounds like the drill's not functioning. We have to restart.
Aa, ben buradan direkt binerim arabaya. Heh. Bunu da alırım. Çok güzel. Kalkarım. Kalkamadım. Niye kalkamadım? Bunu açsam olur mu? Anca ben bomba falan atacağım abi. Yoksa biz kurtulamayız. Tam karşıda. Gördüm seni, gördüm. Merak etme seni. Abi çok kötü oldu bu ya.
Fucking hell, the drill seems to be jammed. We gotta get it fixed. Come with us then, yeah?
Ulan bari bir, bir tomar para falan bulaydık yani. Ne olacak böyle beş bin dolarla olur mu lan bu iş?
A bloody shield over here!
Oğlum altı yüz dolar diyor. Oha, flash attılar. Flashbang.
We got a shield!
Hadi lan.
Fucking shield!
Lan sanki biri beni vuruyor.
Damn it, the drill's fucking up. We gotta fucking fix
Nereden vuruyor lan bu beni? Ha.
We got a shield!
Lan sus sus, gideceğiz, sus. Aa, hadi oğlum.
Fucking shield!
He he. Ne diyor acaba? Biz burada neyle uğraşıyoruz, o neyle uğraşıyor acaba?
Shield!
bin iki yüz dolar. Tamam abi, tamam. La, vur lan vur.
We got a shield!
Ne kaldı abi? Şu kaldı. Bir de bunu açalım. Ulan kasa kalmadı başka. Hiç tomar momara denk gelmedik ya. Ulan nasıl arabayı çalıyoruz ya?
Fucking hell! The drill is stuck! We really need to fix this fucking thing!
He he.
Fucking shield!
Hadi bakalım. Aha bulduk gene. Abi var ya. Aha smoke attılar gene.
I got your back! Take this
Abi şöyle yapalım.
Fuck no!
Bilemedim ki.
Bloody shield over here!
Don't stop shooting!
Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Alabildiğimizi aldık zaten. Hadi alabildiğimizi aldık. Heh. Kaç abi? Abi zor bela. Doğru düzgün bir şey de çalamadık gerçi ya. Ne vermiş ki o bize? Güzel oldu ya. Oh, iyi oldu vallahi. Harikayız ya. Stres oldum ya gerçekten. Level atladık, güzel oldu ya. Oh be. Abi. Ya umarım beğenmişsinizdir. Uzun zamandır Payday oynamıyorduk. Yani gayet güzel oldu. Yeni silahlarımız da açılmış. Onu da önümüzdeki bölümde alırız. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşene dek hoşça kalın.